Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün görev ceza videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada isteyenlerle dans ediyorum. Ee, neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ee, <laughs> ya, bu neden yanıma oturmuş? Neyse. Birinci yorumumuzdan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci yorumumuz Sema Çağman'dan gelmiş. Hemen okuyalım. Görev: birisine nadir bir hayvan hediye et. O kişiyi hem mutlu etmiş olursun de sevap kazanırsın. Tamam. O zaman yanımda duran şahısa hediye edebiliriz. Nadir ev hayvanı. Kabul ederse tabii. <sighs> Hadi bugün kabul edeceksin inşallah. Ay. Hadi artık. Oh tamam tamam, çok güzel. Hediye vereceğim. Bu nadir mi yok bu sıra? Ben de timsah vereyim. Al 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 gitsin artık. Öf. İkinci yoruma geçelim. Ve birinci yorumumuz tamamlandı. Bekle. Nereye gidiyorsun? Öf tamam. O zaman ikinci yorumumuza geçelim. İkinci yorumumuzu hemen okuyorum. Bakalım. Gülsün'den gelmiş. Görev: daha yeni hesap açmış birine efsanevi pet vermek. Ceza da bir efsanevi petini silmek. Öptüm seni, çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum canım. Tamam. Ee, daha yeni hesap açmış. Şöyle yakınlarımızda varsa arkadaş ekleyeyim, sonra silerim. Ay şaka mı yapıyorsun? Gitti. Ha şükür. <sighs> Ay ne uğraştık ama ya. Neyse diğer şeye geçelim. Diğer şeyimizi de hemen okuyayım. Diğer şey, yorumumuz da İsmail'den gelmiş. Hemen okuyayım. Görev: karşına çıkan ilk turuncu saçlı kişiye ayıcık ver. Ceza: bütün altınlarını harca.
Hayır. Tamam. Bunlarımı harcayacağım. Görüşürüz altınlarım. Elmas bu arada, yani o anlamda olması lazım çünkü altın demiş. O zaman bütün altınlarımı harcayabilecek miyim bilmiyorum ama. Ay bari bunu alayım ya. Evet. Belki güzel bir şey çıkar. Çıkmaz ama neyse. Zaten hepsini açtım. Yatak çıktı. Eh işte güzel. Ay dört elmas kalmış. Benim harcayabileceğim bir şey yok sanırım. O zaman böyle kalacak. Zaten çok harcadım. İsmail de kabul eder sanırım. Neyse. E, dördüncü ve son yorumumuza geçelim arkadaşlar. Bu da Fatma Nur Tığlı'dan gelmiş. Görev: bir. Oyuna gir ve birini takip et. Oyun bitince ona bir pet hediye et ve fotoğraf çekil, ceza vermek istemedim. Teşekkürler. O zaman e, oyuna girelim. Neye girelim? Girelim. Crazy Run. Tamam. Girelim bakalım. Hadi. Ay bir dakika. Bekle, şu kişiyle girelim. Yok. Takipçimle gireyim diyeceğim de. Birisiyle diyor, takipçim deseydi. Ya tamam, gel seninle girelim. Kabul etmiyor. O da gitti. Ay gitmeseniz olmayacak. İyi de ben kiminle yapacağım ki bunu? Sen gel bari. Gel, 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 gel. O nasıl bir kaçıştı ya? Aa, nereden kimi bulacağız şimdi? Neyse ararız biz. Bakalım. Üf, ya ikide bir bunu yakalamaya mı çalışıyorum ben? Ay en sonuncuyum. Neyse olsun. Çok yakalamaya çalışmadığım için. Ha şükür şükür şükür, lütfen gitme ne olur, gitme ne olur, lütfen lütfen. Hadi ama. Hmm. Tamam girivereyim şunlarla. Cevap da <laughs> vermiyorlar da neyse. Hadi girelim. Oh şükür girebildim. Beyza'yı takip etmeyi düşünüyorum bu arada. Şimdi Beyza nerede? Neredesin?
<sighs> Yapma ya. <clears throat> Tamam, gitmedin inşallah. Ee, iyi değil sanırım. <laughs> Ya. Ne oluyor bugün oyuna ya? Çıktı sanırım ya, ben de çıkacağım. Beyza nerede? Beyza neredesin? Aa, yeter artık. Tamam, dur. Buradan bul buradan bulamazsam artık. Birisine hediye vereceğim. Birisiyle çekineceğim. Bitti. Ay, arkadaşlara bakıyormuşum. Artık değilsin. Ya. Tamam o zaman. Yani ben yapamadım bunu Fatma Nur Tığlı. O yüzden bir tane takipçime hediye vereceğim ve onunla fotoğraf çekineceğim. Hiç çekinmediğim biri. Zoe mi gelsin? Bilmem. Bakalım şöyle. Maris gelsin bakalım. Bu da bir tane takipçim. Ona çok teşekkürler. Evimin önünde çekinelim. Ona hediye vereceğim. Peti bakalım biraz. Neyse sonra bakarız. Gelsin de. Hah, geldi. Geldi mi? Merhaba. Merhaba balim. Hoş geldin. Bekle şimdi sana. Neden veremiyoruz? Aa, çok garip. Neyse o zaman farklı bir takipçime veririm. Bu takipçimle fotoğraf çekinelim. Ve <laughs> videoyu izleyince anlarsın balım. Şimdi anlatasaya iki gün geçer. Çok tatlı. Tamam. <clears throat> Oy, o yüz dört takipçiye ulaşmışız. Çok teşekkürler. Sana hediye verebilsem veririm de sana veremiyorum. Neden veremiyorum sana? Tamam, bir tane daha takipçimi çağıralım. Kime verelim? Zoe'ye verelim bu da bu sefer. Zoe on beş. <laughs> Bakalım gelecek mi yanımıza?
Bir şey mi göndermiş bakalım hemen. Ay. Bir dakika şuradan bakalım. Takip edeyim bu arada. Ya çok tatlısın. Ay ya. Ya <laughs> ya. İnanmıyorum. <laughs> Bakalım. O yirmi yedi bayağı şey yapmış. Çok tatlısınız ya. Oo. Bu arada gelmiş mi? Gelmemiş. Heh, tamam. Şükür. Şükür. Şimdi sana hediye verelim. Ne verelim? Güzel şeyler. Hediye balim bu. Evet, hemen verelim. Ve bu görev de tamamlandı arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu Maris'le sonlandıralım. Ya aslında tamamen aynısını yapacaktım da. İşte şey oldu. E, biliyorsunuz çok kişiyi bulamadık. Ama olsun. <laughs> Maris gel sonlandıralım. Maris bu arada çok teşekkürler bana yardım ettiğin için. Ve bütün takipçilerim beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ya çok tatlısınız. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bizim ay benim videom bu kadardı bizim diyordum. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.